Kalbe dokunan bir ahın, gözden düşen bir damlanın ve göze batan bir bakışın anlatamadığı ne var benim anlattıklarımdan fazla? Durgun sular, içli mevsimler ve zaman kopan fırtınalar gibiydi bu hasret. Ne zaman yağmur yağsa bu yüzden çoğalır özlemim. Ne zaman başıboş bir rüzgar esse enkaz yerine döner yüreğim. Gel de sen anlat bana, nasıl bir özlemse bu. Senle bile bitmiyor. Artık tek bir bakış, tek bir gülüş yetmiyor. Aksine bir yangın gibi, dağın kalbinden kopan bir çığ gibi yuttukça büyüyor. Bu özlemi artık ben durduramam. Korkum o ki artık sen de durduramayacaksın.
Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım. Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Of, yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.
Şimdi sen yoksun ya, kimsem yok sanki. Nasıl bir anda herkesim oldun? Nasıl bir anda her şeye karıştın? Ne yana baksam sen sanki, ne söylesem sana dair, ne düşünsem sana ait. Şimdi sensiz olmanın bir anlamı daha var. Aklıma ve kalbime sahip olmanın bir nedeni daha. Bu öyle büyük bir neden ki imkansızı çaresiz bırakan, olmazlara kapı açan, sebebim aşk, derdim sen. Derdimi seviyorum.
Beni el gibi gör.
Şimdi sen yoksun ya, sensizlik elime ayağıma dolanacak. Sanki tüm gözler bana bakacak. Sen yoksun ya, zaman zehir gibi akacak ve her bir günü içimi yakacak. Şimdi sen yoksun ya, artık tüm yollar sana çıkacak. Sana çıkacak. Sana çıkacak.
Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Of, yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.